Evet, ortadan itibaren şu ortada boşluk, bu 3 tane trabzan atladık ya, ondan sonra 22 tane başa kadar ördüm. Bu araya tekrar 2 yapıyorum boşluğa, 2 zincirin üstüne yani. Burada değişen bir şey yok, onu göstermek için. 2 zincirimi yine çektim. Yine bu yana 2 trabzanımı yapıyorum. 2 trabzanımı yaptım ve 22 trabzanla ortaya kadar gelelim. Yani 24 trabzan olmuş olacak tekrar yine. Evet. Şuradaki baştan itibaren 22 zincirden sonra 22 trabzanımı yaptım. Ortaya geldim. Yine bir buradaki bir şu işaretleyiciyi taktım en ortadaki. Bir de onun yanındaki 3 trabzanı atladım, çeldim, direkt karşıya geçtim. Arada zincir falan yok. Yine buraya başa kadar 24 tane trabzanımı yapıyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 trabzanlarımın üstü bitti. 2 de yine yandaki zincirin içine boşluğa yapıyorum ve 24 ediyor. 1 2 2 zincir çekiyorum. Buradaki boşluğa yine 2 trabzan yapıyorum. İkili trabzan 2 tane yaptım. Yine ortaya kadar 22 yapıp gelelim.
Bu üçüncü kenarımızın ortası yine 24 tane trabzanı yaptık. Yine ortada 1 2 3 trabzan bırakıp atlıyoruz. Pardon, üçüncüden atlıyoruz dördüncüye. Ve trabzanları yapıyoruz. Yine 24 köşeye 2 zincir 24 şu ortada devam edelim. 24 trabzanı yine ortaya geldim. Yine buradaki en ortadaki 1 2 3 trabzanı atlıyorum. Dördüncü trabzandan itibaren ikili trabzanlarıma devam ediyorum. Köşe başına kadar. İkinci sırada da tek şurayı göstereceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Köşe başına buluşalım. Geldim. Birinci sıramızı bitiriyoruz. Üstü geçirmeye, eksiltmeye başladığımız yerler artık. Bir zincir çektim yine. İlk baştaki trabzandan çektim ve geçirdim. Bittim. Bir üst sıraya geçiyorum. Yine aynı 3 zincirle yukarıya çıktım, çeldim, boşluğa bir trabzan yaptım. 2 trabzanım olmuş oldu ve ortada 3 tane, şu 24 yapmıştık ya, ilk 3 tane kalıncaya kadar ortaya örüyoruz. 2 3 ortada ortaya kadar devam edelim. Bu baştan ortada 3 trabzan kalıncaya kadar ilk kastığımız yerdeki önce geldim. 23 adet trabzanım oldu. Sizin sıralara göre dediğim gibi daha fazla veya eksik sıraya göre bu sayılar değişebilir. Ama hepsi de aynı olur. 23 tane yaptım. Bu ortada 3 tane bırakmıştım ya. Yine bir tane çeldim. İlk bu 3'teki trabzana battım. Bir geçirdim. Tığımda 2 tane ipim oldu. Tekrar çeldim. Trabzan eksiltmesi yapacağız burada. Tekrar yanındaki trabzandan geçirdim. İkinci trabzana çeldim, ipi geçiriyorum. Ve tığımın üstünde, yani 2 tane yarım trabzanım olmuş oldu. Tığımın üstünde de 3 tane ipim oldu. Aynı anda geçiriyorum. Ve burada bir eksiltme yapmış olduk. İki trabzanı aynı anda aldığım için bir eksiltme yapmış olduk. Buradaki tek kalan trabzanı atlıyorum. Karşısındaki tek trabzanı da atlıyorum.
Bu trabzanı bu trabzanı atlıyorum ve buradaki trabzana geçiyorum. Buradaki belirtecimiz nereye gitmiş bizim? Düşmüş. Neyse. Buraya devam ediyorum. Bir trabzan atladım. Bunu da atladım, iki trabzanı. Buradaki üçüncü trabzana battım. Bir çeldim, bir de geçirdim. Tekrar ipime ip çeldim yanındakine. Tekrar bir çeldim, bir de geçirdim. Yine üçünü birlikte alıyorum. Burada da bir eksiltme yapmış oldum. İki trabzan burada arttırıyoruz, iki trabzan burada eksiltiyoruz gibi mantığı. Ve devam ediyorum. Ta ki buradaki ortaya kadar düz örelim. Buradaki artırmalar devam. 23 tane tekli, bir tane de bu trabzan, 24 trabzanla devam edeceğiz. Yine kafalarımızda karışık olmasın diye burada kameramı açtım ben. Trabzanları yaptım, geldim. Ortayı yine boşluğa iki trabzanla iki zincir yaptım. Yine bu köşeye başlıyorum. Yine boşluğa iki trabzan yapıyorum. Şu ortada ilk yaptığımız boşluktaki ortadaki 3 trabzan kalıncaya kadar buradaki trabzanları yapıp devam edelim. Geldim 23 tane, bu iki zincirden sonra 23 tane trabzanım oldu. Burada 3 trabzan daha var. Onları tekrar bir tane eksiltme yapacağım. Birini de atlayacağım. Eksiltmeyi nasıl yapıyorduk? Tığımın üstüne ipimi çeldim. Trabzandan geçirdim. Bir geçirdim. Bir yarım trabzanım oldu. Tekrar ipimi çeldim. Yandaki trabzandan yine geçirdim. Yine bir çeldim. Tığımın üstüne 3 tane ipim oldu. Hepsini aynı anda aldım. Bir tane eksiltme yapmış oldum. Burada. Bu ikisini bir trabzan kabul ettiğimizde 24 tane trabzanımız olmuş oluyor. Karşıya geçiyorum. Buradaki bir trabzana atlıyorum. Buradaki karşıdaki de bir trabzana atlıyorum ve burada üçüncü trabzana, yani bir yarım trabzan, tekrar çel, bir yarım trabzan, ikisini birlikte al ve tamam. Bu sırayı tamamen böyle yapıyoruz. Şu sıra başına devam edelim. Bu üst sıraya pıtırcık yapacağım ben çantaya hareket vermek için. İstemeyenler yapmayabilir, düz de devam edebilir. Ben hareketli bir çanta olsun istiyorum. Şu liflerde oluyor ya tomurcuk, pıtırcık, onlardan yapacağız.
Tekrar ortaya geldik. Boşluğa 2 trabzan, 1 2 ve her trabzanın üstüne bata bata 23 trabzanla tamamlayacağız. Üçüncüyü yaptım. 23 trabzanı yapacağız ve devam edeceğiz. 23 trabzanımı yaptım. Tekrar burada 3 tane ortada, şu ortada eksiltme yerinde 3 tane trabzan kaldı öncesinde. Onları tekrar ne yapıyorduk? Çeldim, yarım trabzan yaptım. Çeldim, yanındakine tekrar yarım trabzan yaptım ve iki trabzanı birlikte aldım, eksilttim. Bir trabzan buradan, bir trabzan buradan atladım. Tekrar iki yarım trabzan yaparak eksilttim ve birlikte aldım. Ve tekrar köşe başına kadar 23 trabzan, 2 zincir, tekrar buradan 23 trabzan, buradaki eksiltmeyi yapacağız. Oraya kadar devam. Şu köşeden itibaren, artma yerinden itibaren 23 tane trabzanımı yaptım, geldim. Tekrar bu ortada 3 tane, ortaya doğru 3 tane trabzanım kaldı. Tekrar onları bir yarım trabzan, yanına da bir yarım trabzan eksilttim. Bir tane buradan, bir tane buradan atlayarak karşıya geçtim. Tekrar bir yarım trabzan, bir yarım trabzan eksilttim. Yarım trabzanları nasıl yapıyorduk tekrar hatırlayalım. Burada çeldim, bir tane geçirdim. Tekrar çeldim ipimi, tekrar bir tane geçirdim ve üçünü birlikte topladım. 23 trabzanla sıra başına gidiyoruz. Sıra başına devam edelim.